Babatorik.
Premier Lig'de yeni sezonun ilk karşılaşmasında Craven Cottage'da Fulham Norwich'i konuk edecek. Londra'daki son maçı geçen sene iki bir kazanmıştı Fulham. Norwich'teki maç ise bir bir berabere bitmişti. Norwich tabii iki sene üst üste onları alt kümelerden Premier'e kadar çıkaran, geçen sene de on ikinci sırada bitirten ve çok iyi futbol oynatan Paul Lambert'ı kaybetti. Paul Lambert artık Aston Villa'da. Onun yerine Chris Hughton geldi. Onu Newcastle'dan e, tanıyoruz, e, hatırlıyoruz. Pardew'dan önceki hoca olarak. E, Tabii e, tecrübeli bir hoca ama e, Paul Lambert'sız bu ekip, Paul Lambert'ın ekibi Paul Lambert'sız nasıl e, oynayacaklar? E, bunu görmek ilginç olacak Norwich açısından. Snodgrass'ı aldılar. E, kanat oyuncusu e, İskoç Leeds'den. E, Sunderland'dan da e, stoper Michael Turner geldi. E, on bir yıldır kulüpteki Drury de takımdan ayrıldı. E, tabii en büyük kozları bildiğimiz gibi Holt, e, otuz bir yaşında artık bu sene e, yüz yirmi maçta toplam altmış gol kaydetti Norwich adına. E, ilerideki devi e, Norwich'in. E, kanatta Pilkington e, yine e, geçen seneden hatırlayacağımız gibi çok hızlı ve etkili bir oyuncu. Orta sahada Hoolahan e, hala takımda. Dolayısıyla bunlar hala Norwich'in e, kozları. E, hücumda oldukça e, etkililer ama bir o kadar da defansta zayıflar. E, bakalım yeni e, stoperleriyle e, nasıl e, Chris Hughton'la nasıl oynayacaklar. Geçen sene Fulham ligi dokuzuncu bitirdi. E, bu son haftaların en önemli konularından bir tanesi Liverpool ve Dempsey'nin e, arasındaki flört. E, Dempsey e, büyük ihtimalle Liverpool'a transfer olacakmış gibi gözüküyor. Fulham onu kaybederse oldukça büyük bir kozundan olacak. Aynı zamanda Dembele'yi de tutmak istiyorlar. Onun için de talipler var. Ee, sağ bekte e, Köln'den Rittner'i getirdi Martin Jol ama e, Fulham'ın e, özellikle akademisinden gelen oyuncular hep e, Fulham'ı e, götürüyor. E, Kerim Frei gibi e, oyuncular geçen sene az e, zaman aldı ama bu sene takımda daha fazla oynayacak gibi gözüküyor. E, yine gençleriyle Martin Jol e, bir şekilde e, ligde kalmanın ve orta sahada tutunmanın yolunu bulur gibi gözüküyor. Geçen sene kötü başlayıp daha sonra toparlanmışlardı. Norwich için e, ise aynı şeyi söylemek zor. E, gerçekten de zor bir sezon bekliyor Kanaryaları. İlk maçta Fulham evinde kuvvetli bu maçı alır diye düşünüyorum.
Babatorik.